Değerli izleyenlerim, merhabalar. Ben Yüksel Duymaz, Marka Emlak Grup'tan. Değerli izleyenlerim, sizlere bugün Aydın Umurlu Mahallesi'nde bir arsa tanıtımım olacak değerli izleyenlerim. Arsamız 762 metrekare, 3 kat imarlı, bir tarafı bitişik bir arsa tanıtım olacak değerli izleyenlerim. Burada arsa fiyatlarımız gayet yatırımcılarımız için çok çok uygun. Arsa almak isteyen, gayrimenkul yatırım yapmak isteyen dostlarıma, arkadaşlarıma tavsiyede bulunurum. Evet, şu anda arsamızın olduğu bölgedeyim. Sizleri çevreyi, yerleşim alan olan bölgeleri ufak da olsa tanıtmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Evet, konum olarak Aydın merkeze Umurlu Mahallesi bu aracımız ile 4 ile 5 dakika mesafe. Kuşadası 40-45 dakika arasında Umurlu mahallemizde zamanda pazarımız, cumamız derler ya hani, her şey mevcut. AVM'ler, her hafta cuma gün pazarımız mevcut, halk pazarı. Bütün sosyal tesisler, bank, ATM, ulaşım, insanları çok sosyal, oldukça sıcak insanlar. Bu bölgenin insanı, Aydın'ın yörük kökenli insanlar, oldukça misafirperverler. Biz buraya yeni bir ofisimizi açtık, kurduk. Bunu yaklaşık olarak bir yıldır denemesini ve çalışmasını yaptık. Aynı zamanda değerli izleyenlerim, ben kendim öz Aydınlıyım. Ben de Yörük kökenliyim. Af buyurun. 25 yıl Türkiye genel pazarlama hayatım var geçmişimde. Belirli bir yaşa geldim. Değerli izleyenlerim, bu işi hobi değil de çalışma hevesinden yapıyorum. Bakın, çalışma hevesinden yapıyorum. Hiçbir şeyde ihtiyacım yok. Şükürler olsun. Allah sizlere de versin. Buralardan bir arsa almanızı, yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Burada arsa fiyatlarımız 350.000 TL'den başlıyor. 10 milyona kadar arsa var. Bakın tekrar söylüyorum, elimizde 350.000 TL'den başlıyor ve 10 milyona kadar arsamız mevcut. Herkesin bütçesine göre. Şimdi burada çekici olduğum arsa değerli izleyenlerim 762 metrekare. Evet, bu inşaatın hemen bitişik nizamı. Bakın bu inşaatımız şu anda devam ediyor. Aracımızın bulunduğu yer.
762 metrekare arsamız. 3 kat imarlı. Bunu dilerseniz 9 dairede yapabilirsiniz. 15 dairede yapabilirsiniz. Metrekaresi size kalmış değerli izleyenlerim. Evet, arsamızı doğru hep birlikte girelim. Bu arada değerli izleyenlerim, Ege'de, Aydın'da arsa almak isteyen, gayrimenkul yatırım yapmak isteyen izleyenlerime, dostlarıma bizleri katkıda bulunmanız için sizleri en doğru adresi bulabilmeniz için kanalımızı lütfen abone olur iseniz bütün çekmiş olduğumuz Ege'deki videoları sizi kırmızı bir nokta olarak rahatsız etmeden bir bildirim gelir. Açarsanız izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra da tabii ki beğeni ve yorumlarınız bizim için çok değerli. Arsamız burası. Evet, sözün özü, bize desteklerinizi esirgemeyin değerli izleyenlerim. Sizi kıyı Ege'de, Didim'de, Aydın'da daire, arsa, zeytinlik, tarla ne gibi ihtiyacınız olur ise beni 7/24 saat WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Evet. Arsamız 762 metrekare. Mal sahibinin istediği fiyat 2 milyon. Evet, 2 milyon para istiyor. Pazarlığı mevcut değerli izleyenlerim. Eğer ki bu bütçenizi aşır ise bak 350 bin TL arsam var elimde. 4 dairelik. Evet, 500 bin TL arsam var. 6 dairelik yerleşim alanı içerisinde. Herkes affedersin bir şeyler istiyor. Ben bu arsaya ucuz pahalı değer biçemiyorum. Karar sizin. Biz tanıtım yapmak zorundayız değerli izleyenlerim. Evet, yerleşim alanı içerisinde tabii ki buralar biraz kırsal alan. Bunu açık konuşayım. Şu anda burada mahallede özellikle Erzurumlar var oturan. Tabii ki olarak bu arsa olur, başka arsa olur. Bizlere ulaşın. Ulaşmanızdan gaye Ege bölgesinde ne gibi toprak olarak alımınızda yardımcı olurum değerli izleyenlerim. Evet, arsamızı şöyle yakından gezelim. Evet, arsamızın sınırı bu ormandan aracımızın olduğu yere kadar geliyor. Tabii önden 5 metre çekme inşaatımızın.
Şu arka köy evleri, müstakil evlere kadar devam ediyor. İçerisinde bir tek zeytin ağacı var. Evet, bugün tarihi olarak 7 Ocak 2023. Hava o kadar sıcak ki Ege'de değerli arkadaşlar soğuk olmuyor. Don kesinlikle yılın 3-4 gün olur. Şu anda yazlık kıyafetimizden dolaşıyoruz. Değerli izleyenlerim, aynı zamanda mahallemizde doğalgaz mevcut. Bu arsa olur, diğer arsa olur. Bizlere ulaşın, sizlere yardımcı olalım değerli izleyenlerim. Evet, videomu son verirken Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Nice nice yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Alasmaladık. Kanalımıza abone olmayan dostlarıma rica ediyorum. Hoşça kalın.